Altılı fincan takımı, 35 lira. Raflı banyo aynası, 45 lira. Peçetelik, 12 lira. Altı bölmeli seramik kahvaltı tabağı, 20 lira. Çelik maşa çay süzgeci, 10 lira. Altılı güveç ve sütlaç kabı, 19 lira. Altılı servis ve sunum tabağı, 42 lira. Ayaklı sunum tesisi, 42 lira. 15 gözlü yumurta saklama kabı, 12 lira. Standlı çiçeklik, 90 lira. Dörtlü meşrubat bardağı, 16 lira. Altılı servis tabağı seti, 35 lira. Dörtlü baharat seti, 19 lira. Panda tasarımlı yastık, 20 lira. Okak arkası koruyucu, 30 lira. Ahşap standlı dörtlü kahvaltılık, 25 lira. Dörtlü meşrubat bardak seti, 16 lira. Üçlü spor havlusu, 15 lira. Dörtlü bardak seti, 16 lira. Dörtlü pasta tabak, 20 lira. 6 parça servis seti, 30 lira. Porselen dörtlü bardak, 20 lira. Ahşap çok amaçlı raf, 29 lira. Plastik kapaklı buz kalıbı, 9 lira. Mutfak düzenleyici, 9 lira. 6 parça bıçak seti, 29 lira. 3 raflı baharatlık, 25 lira. Dörtlü zigon sehpa takımı, 49 lira. Dörtlü cam baharat takımı, 22 lira. Pratik bisküvi yapma makinesi, 45 lira. Saklama kutusu, 42 lira. Dörtlü kayık tabak, 12 lira. Cam yağdanlık baldanlık, 20 lira. Oval ayaklı boy aynası, 50 lira. Çamaşır sepeti, 15 lira. Porselen kapaklı lokumluk, 15 desenli tepsi, 35 lira.
Taş lira.
Ahşap standlı servis seti, 35 lira. Servis tepsisi, 25 lira. Silikon yanmaz fırın eldiveni, 2 adet, 8 lira. Bambu standlı yağlık seti, 30 lira. Mini plastik kasa sepet, 4 adet, 10 lira. Ekmek kutusu, 45 lira. Bambu kahvaltılık, 20 lira. Soğutma teli, 30 lira. Modern ledli ikili avize, 90 lira. Tuz lambası, 25 lira. Mermer pasta kek standı, 65 lira. Kulplu tepsi, 12 lira. 11 parça erzak kabı, 30 lira. 18 parça 6 kişilik çay seti, 65 lira. Mini poşet kapatma makinesi, 20 lira.
Yan sehpa ikili takım, 120 lira. Sıvı sabunluk, 9 lira. Kurabiye kalıbı silikon altılı, 25 lira. 6 parça tatlı kadehi, 25 lira. Borosilikat cam lüks avize, 20 lira. Kili baza altı hurç, 18 lira. 12'li ahşap kapaklı baharatlık, 50 lira. Krema pompası, 5 lira. Yuvarlak sunum tabağı, 29 lira. Köşe çiçeklik, farklı renk seçenekleri bulunmakta, 55 lira. Yumurta dilimleyici, 9 lira. Buharlı ütü, 100 lira. 4 parça porselen çerezlik, 12 lira. Poşet taşıma aparatı, 5 lira. Vantuzlu köşe rafı, 5 lira. 2 adet duvar rafı, 42 lira. Sarımsak ezme aparatı, 10 lira. Beyaz tepsi, 20 lira. Üçlü plastik banyo seti, 12 lira. Granit sütlük, 16 santim, 25 lira. Dörtlü kırlent kılıfı, 30 lira. Börek tepsisi, dörtlü, 60 lira. Plastik tabaklık, 10 lira. Kulplu çelik büyük süzgeç, 10 lira. Taç döküm kare tencere, 28 santim, 150 lira. Kahve ve baharat öğütücü, 80 lira. Metal limon sıkacağı, 11 lira. Lavabo ve gider açıcı, 9 lira. 3 hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, 70 lira fiyatı. Temizlik kova seti, 85 lira. Kokusuz küllük, 5 lira. Kuyruk sokumu oturma simidi, 25 lira. Cam vazo, 9 lira. Ravioli poğaça çiğ bimlek kalıbı, 12 lira. Çelik yumurta sahanı, 20 santim boyutunda, 50 lira. Limon sıkacağı, 10 lira. Şarjlı mıknatıslı led aydınlatma, 25 lira. Demlik, 42 lira. Kili metal kapaklı baharatlık, 12 lira. Standlı çöp kovası seti, 29 lira. Masa lambas, 35 lira. Metal sepet askı ve kanca set, 22 lira. Arnika 4 bıçaklı doğrayıcı, 150 lira. Siyah kare fırın kabı, tanesi 20 lira. Sarımsak rendesi hazneli, 15 lira. Plastik poşetlik, 10 lira. 3 katlı patates soğanlık, 42 lira. Silikon fırın pişirme matı, 15 lira. Tek bölmeli çamaşır sepeti, 42 lira. Çay kutusu, 18 lira. Derin tencere, 23 litre, 90 lira. Çay kavanozu, 30 lira.
Deterjanlık, 10 lira. Masa lambası, 20 lira. French press, 30 lira. Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz, 3 bölmeli sosluk, 12 lira. Kesme tahtası, 20 lira. Banyo havkuağı, 20 lira. Erzak kabı, 15 lira. Bambu nihale, 9 lira. Salata kurutucu, 15 lira. Balık veya krep tavası, 28 santim, 42 lira. Oval servis sunum tabağı, 15 lira. Mermer desenli yağlık seç, 20 lira. Gümüş görünümlü kek pasta sunumluk, 45 lira. Çok amaçlı düzenleyici, 12 lira. Kesme tahtası, 25 lira. Granit tava, 28 santim boyutunda, 45 lira. Askılı pratik çöp kovası, 25 lira. Emaye közleme tavası, 25 lira. Salon halısı, 90 lira. Radio çift bölmeli tava, 30 santim, 65 lira. Ahşap katlanır balkon masası, 95 lira. Üçlü porselen büyük kase, 25 lira. Ahşap sunum tabağı, 15 lira. Bambu saklama kutusu, 25 lira. Oval sunum tepsisi, 13 lira. Sepet, 10 lira.